Her gidişine ayrı anlam yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle söz etme gidişlerden, ya da silinsin ismin de cismin de. Oynama benimle denge mi bozuyorsun? Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin sen. Ne oldu sana? Bittiyse heyecanım bileyim bende. Seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım seviyorsan seviyorsun duraması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur artık. Senin aşkıma karşılık verirsin Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız. Ya, ya imkansız diye biliyorsan eğer sevmiyorsun demektir. Bahanelerin arkasına sığınma. İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip dar mı sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söylemek istediğini söyle. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok? Aşkım, heves mi sandın? 3 beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah Leyla Ah ben niye yanılıyorum hep? Niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum. Bu devrin adamı değilim. Oyun çeviremiyorum, hesap yapamıyorum. Bana ait olmayan kişiliklere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum. İnsanız biliyorum, hepimizin zaafları var. Hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de, hep benimle bulacak bunlar. kaygıya yer vermeden... ...hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın eğer bana yüreğini... ...işte o zaman görürdüm bir aşkın nasıl efsaneye dönüşülebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun. Bir sen varsın başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli. Her şey sana göre düzenlenmeli. Beceremiyorum. Kusura bakma. Şimdi gidiyorum. Aşkıma karşılık verseydin keşke ağlamazdım ben her gece böyle sevmiştim Aşk ben, tam teslimiyet seni ister kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın meşru, bir yanım dışarıda kalsın dediğin sevmezdi. noktada aşkı buarsın yok edersin sevmiştim o güzelim ben, duyguyu ben, bu yüzden hep cesurların işidir aşk de meşru, Böyle sevmedim Kaçışları, yalanları, aptalca oyunları kabul etmez Aşk saf, duru insanları sever Kafasına bin bir tilki dönenler Aşkı yaşayamaz, isteseler de yaşayamaz Arınmalısın, en saf, en duru haline dönmelisin ki yaşayabilesin aşkı Kısacası sevgilim, sana göre değil bu iş Senin yolun açık olsun Hadi Hadi git şimdi. Sen git ki gördüm. ben yaşayayım seni. Ben seveyim seni. Yokluğun beni boğuyor. Ama olsun. Bunu bilmek bile bana huzur veriyor. Bırak. Bırak aşk bende kalsın. Vay, gülüm Derdem yanarsın sevdaya. Ne yanarım bilir misin bu Hani beni görüp de o suratına asışım var ya. Hah işte onayları Sen tutuş bendeymiş gibi Kendine gel güzelim Sen benim sevdiğim Sen benim taptığım Sen benim sevdalım olamaz Çok değişmişsin be güzelim Hani bir söz vardır bilir misin Ağlamayı bilmeyen gözler Sevmeyi de bilmez Ama ben seni hala seviyorum be güzeli Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum Dedim ya güzel kız Bendeki bu aşkına hemen ben üstü beş bin ben Bendeki bu aşk, bendeki bu bu can bu bedenden çıkıncaya kadar güzel. Bu can bu bedenden çıkıncaya kadar. you